Örümcek Ağı adlı operasyon için tam 18 ay süren gizli bir hazırlık süreci yürütüldü. Ukrayna 117 adet kamikaze insansız hava aracını Rusya'ya gizlice kamyonlarla soktu. Özel kuvvetlerin kiraladığı kamyonları süren Rus şoförler ne taşıdıklarının farkında bile değildi. Kamyonlar Sibirya ve Murmansk bölgelerine ulaştığında Ukrayna ordusu araçların taşıdığı ahşap kabinlere yerleştirdikleri dronları uzaktan kumandayla havalandırdı. O kamikaze İHA'lar aynı anda 5 Rus hava üssünü vurdu. 40'tan fazla Rus savaş uçağı etkisiz hale getirildi.
Шановні українці, українки,
Muhteşem bir operasyon yürüttük. Havaalanlarındaki stratejik seyir füzesi taşıyıcılarının %34'ünü vurduk.
Василя Малюка. Блискуча операція проведена на території ворога.
Bu operasyon kesinlikle tarihe geçecek.
Ukrayna'dan gelen açıklamaya göre operasyon Rusya'nın stratejik havacılığına 7 milyar dolarlık hasar verdi. İngiliz basını Ukrayna'nın bu operasyonunun Putin'i küplere bindirdiğini öne sürdü. Rusya'nın yıkıcı ve çok sert bir saldırıyla karşılık vereceği iddia ediliyor.